Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'ındır. Güzel sonuç muttakilerindir. Husumet sadece zalimlerdir. Salat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ali'nin ve ashabının üzerine olsun. Rabbimiz bizden kabul buyur. Muhakkak ki sen her şeyi işiten bilensin. Tövbelerimizi kabul buyur. Muhakkak ki sen tövbeleri kabul edensin. Çok merhamet edensin. Hakka ve sırat-ı müstakime hidayet ve muvaffak eyle. Kur'an-ı Azim'in bereketiyle alemlere rahmet olarak gönderdiğin Resul'ün hürmetiyle ey Kerim bizi affet. Ey Rahim bizi affet. Fazıl ve keriminle günahlarımızı bağışla. Ya Ekremel Ekremin Allah'ım okuduğumuz sevabını, sevabını ve nurunu Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna, bütün nebi ve Resullerin ruhuna salat ve selam olsun. Onların yakınları, çocukları, hanımları, arkadaşları, onlara tabi olanları ve bütün zürriyetinin ruhlarına ulaşsın. Babalarımızın ruhlarına, analarımızın, bacılarımızın, kardeşlerimizin, çocuklarımızın, akrabalarımızın, sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın, meşayihallarımızın üzerimize hakları olan herkese, bütün erkek ve kadın müminlere, erkek ve kadın Müslümanlara, hayatta veya vefat edenlere olsun. Ey hacetleri eda, duaları kabul eden rahmetinle duamızı kabul et. Ya Erhamer Rahimin, İzzet sahibi Rabbim, onların vesfettiklerinden münezzehtir. Selam peygamberlerin üzerine olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sırat el müstakim sırat ellezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Allah'ım güzel bir sabır, sağlam bir kalp, zikreden bir dil, kabul olunan bir dua, sağ elimize kıyamet gününde kitap vermeyi, helal bir rızık, rızık, devamlı bir nimet, cenneti ve mutlu olmayı senden dileriz. Ey ihtiyaçları gideren, duaları kabul eden, zarar ve belaları yok eden, gizli işleri bilen, bu mübarek zamanda ihtiyacımızı gider. Yasin'in ve Kur'an'ın hakimin hürmetine, onun emri bir şeyi dileyince ona sadece ol demektir. O da hemen oluverir. O halde her şeyin mülkü ve tasarrufu, hükümranlığı elinde bulunan Allah'ın şanı ne yücedir. Siz de yalnız ona döndürüleceksiniz. Amin. Bu dua Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Ayşe validemize öğrettiği dualardan. Bu dua Kadir Gecesi ve Ramazan gecelerinde okuyan kimsenin günahları Allah-u Teala affeder, mağfiret buyurur.
Allahümme inni es'elüke bihakkı hakike ve bihakkı kibriyaike ve bihakkı cemalike ve celalike ve bihakkı cudike ve fadilike ve kerimike ya kadimil ihsani ya sadikel ve dil emin la ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minel zalimin. Allahümme ecib ecib daveti bi hürmetis mikel azim ve bi hürmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme ve aleyhi ve sahbihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin ve la havle ve la kuvvete illa billahi aliyyül azim. Rabbim kabul eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Amin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'ındır. Güzel sonuç muttakilerindir. Husumet sadece zalimlerindir. Salat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem âlinin ve ashabının üzerine olsun. Rabbimiz bizden kabul buyur. Muhakkak ki sen her şeyi işiten bilensin. Tövbelerimizi kabul buyur. Muhakkak ki sen tövbeleri kabul edensin. Çok merhamet edensin. Hakka ve sırat-ı müstakime hidayet ve muvaffak eyle. Kur'an-ı Azim'i bereketiyle alemlere rahmet olarak gönderdin. Resulün hürmetiyle, bereketiyle alemlere rahmet olarak gönderdin. Resulün hürmetiyle ey Kerim bizi affet. Ey Rahim bizi affet. Fazıl ve kereminle günahlarımızı bağışla. Ya Ekremel Ekremin, Allah'ım okuduğumuz sevabını ve nurunu Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna, bütün nebi ve Resullerin ruhuna salat ve selam olsun. Onların yakınları, çocukları, hanımları, arkadaşları, onlara tabi olanları ve bütün zürriyetinin ruhlarına ulaşsın. Babalarımızın ruhlarına, analarımızın, bacılarımızın, kardeşlerimizin, çocuklarımızın, akrabalarımızın, sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın, meşahiyalarımızın üzerimize hakları olan herkese, bütün erkek ve kadın müminlere, erkek ve kadın Müslümanlara, hayatta veya vefat edenlere olsun. Ey hacetleri eda, duaları kabul eden rahmetinle dualarımızı kabul et. Ya Erhamer Rahim'in izzet sahibi Rabbin onların vasfettiklerinden münezzehtir. Selam peygamberin üzerine olsun. Alemin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. El Fatiha. Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sırat el müstakim sırat ellezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Rabbim kabul buyursun. Günahlarımızı affeylesin. Ahirette bütün ölmüşlerimizin mekanlarını cennet eylesin. Dünyada bize iyilik, huzur, birlik, beraberliğimizi bozmasın. Allah'ım amin. Allah'ım birsin, vallahi nursun. Bin bir ayetel kürsü üstümüzde dursun. Sen günahlarımızı affeyle ya Erhamer Rahimin. Amin.